Kendine gel. Eski Ali o.
Peşimizdeki polislerden bizi temelli kurtaracak bir planım var.
Biz Cevher'i hala tek başına sanıyoruz.
Arka Sokaklar dizisinin yeni bölümünde bizleri yine heyecan dolu sahneler bekliyor. Gelin, yeni bölümde neler olacağını birlikte yorumlayalım. Cevher, Efe'yi öldürecek mi sorusu izleyicilerin aklını kurcalarken, biz şimdiden tahminlerimizi paylaşalım. Bu tarz içeriklerin devamı için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Öncelikle şunu söyleyelim, Mesut ve Efe'nin bu sahnelerde hayatını kaybetmeyeceğini düşünüyoruz. Tam kritik anda Rıza Baba ve ekibinin müdahalesiyle bu tehlikeli durumdan kurtarılacaklar. Ancak Cevher'in durmaya hiç niyeti yok. Diğer taraftan Cevher, Efe'nin ve Ali'nin peşini bırakmayacak ve yeni bir plan devreye sokacaktır. Cevher'in büyük bir ihtimalle Efe'yi kaçırarak Ali'yi tekrar kendi eline geçirmeyi hedeflediğini görüyoruz. Bu durum Ali için oldukça zorlu anların yaşanmasına neden olabilir. Ancak Rıza Baba ve ekibi bu oyunu bozacak ve hem Ali'yi hem de Efe'yi kurtarmayı başaracaktır. Bu nedenle Ali ve Efe'ye ciddi bir zarar gelmeyeceğini tahmin ediyoruz. Ayrıca Ali'nin eski görevine geri döneceği yönünde güçlü ipuçları var. Ali'yi tekrar ekibin keskin nişancısı olarak görmek izleyicileri oldukça mutlu edecek. Yeni bölümde aksiyon, duygu ve sürpriz gelişmeler bir arada olacak gibi görünüyor. Sizce Cevher'in planları bu kez tutacak mı? Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın.